Adventure İstanbul'dan herkese merhabalar. Yanımızda Bahar Hanım var, bir noter katibi ve kendisine noterdeki süreçleri soracağız. Çünkü acayip gelişmeler oldu o tarafta ve bu süreçlerde hazırlıklı gitmek bizim zamanımızı kendimize kalmasını sağlar diye düşünüyorum. Çünkü ya trafik sigortaları artık 15 gün daha geçerli değil. Normalde işte bir ikinci el araç alım satımı yaptığımızda aracın eski sahibinin sigortasıyla 15 gün sürebiliyorduk ve 15 gün içinde trafik sigortamızı yaptırmamız bekleniyordu. Şimdi iş tamamen değişti. Bir anda gitmeden sigorta yaptırmamız gerekecek falan gibi bir durum var. Bu niye böyle oldu? Sigorta şirketleri satın alan insanların risk birimini bilmedikleri için sigortalamak istemiyorlar. Yani 15 gün sigortaladığı adamın geçmişte birçok kazası varsa otomatikman müşterisi oluyor ya.
Evet.
Bu olsun istemedikleri için, ki haklılar da bence bu tarafta. Çünkü kaza geçmişi böyle çok kalabalık insanlar herhangi bir araç aldıklarında belki de çok 2000 liraya 3000 liraya sigorta yaptıran adamın sigortasından faydalanıyor bildiğimiz üzere.
Yararlanıyordu.
Şimdi Bahar Hanım'a bu süreçleri sorayım istiyorum. Neler oldu? Ve tıkanmalar var mı? Hani süreçler zorlaştı mı? İşler aksıyor mu? Ne değişti? Önce oradan başlayalım. Yani siz daha jargona çok daha hakimsiniz de yanlış bir şey de söylemeyeyim diye söylüyorum. Çünkü devlet işleri bunlar ya biraz.
<laughs> Evet. Şimdi şöyle, anayasa bunu zaten bu yılın başında bozdu. Dedik ki artık böyle olmasın. Alacak kişi alacağı araca sigorta yaptırsın, daha sonra devir alsın. Ve vatandaşa 9 ay bir müddet tanıdılar. Tabii bizim milletimiz pek o konuda donanımlı olmadığı için bunun önce bir yürürlüğe girmesi gerekiyor ki tam anlamıyla işi oturttursunlar kafalarında. Bize de geçtiğimiz çarşamba günü geldi. Aralık 5 itibariyle artık alacağın aracın ruhsatını ve kimliğini sigortacına göndererek sigorta kestiriyorsun.
Yani araç herhangi bir başkasında sigortalıyken kendimiz ben bu aracı satın alacağım diyerek sigorta yaptırabiliyoruz.
Doğrudur. Aynen. Normal şartlarda ruhsat çıktığında sigorta yaptırıyorduk.
Öyleydi, evet.
Seri numarasını görüyordu, ismini görüyordu. Bu mesela miras kalan araçlarda da aynı şekildeydi. Ama şimdi sistem yine sigortacıların sistemine entegre edildiği için eski ruhsatın seri numarasıyla yeni sahibinin TC'si, motor şase gibi bilgileri doldurarak o arabaya iki tane sigorta görünür hale getiriyor.
Ha.
Arabanın sigortası yok diyelim. Şu an alacağın arabanın sigortası yok. Ben hemen sigorta yaptırayım, öyle satın alayım dediğiniz noktada da maalesef işe yaramıyor. Neden? Önce yine satacak taraf sigortalayacak aracı. Ben çünkü ilk bizim sayfalarımızda şöyle oluyor.
Ha, vay.
Önce satacağın aracın plakası ve TC kimlik numarasıyla sorgulama yapıyor. Bu sebeple önce satacak kişinin sigortası olacak.
Anladım.
Daha sonra alacak kişi de aynı anda sigorta yapılsın ki bizim satış kağıdımız çıkabilsin. Aksi halde satış kağıdı çıkmıyor, sözleşmemiz çıkmıyor.
Bu mesela hazırlıksız gitti adam. Ya ben bu aracı arkadaşla anlaştım. Hani bilgisi olmayan insanlar için söylüyorum. Geldiler ya bunu nasıl yapacağız falan diye. O andaki süreç çok uzamaz mı? Çok uzatmaz mı? Ve sizin de işlerinizi çok zorlaştırmaz mı ya?
Uzuyor. Aynen öyle uzuyor.
Hatta ilk anda sigortacıların da hiçbir fikri yoktu konuyla ilgili.
Ha, vay.
Tabii sigortacılara diyoruz ki böyle böyle bir durum var, sigortayı keser misin? Ben diyor kesemem yani henüz yeni ruhsat çıkmadan. Onların ekranları da çok yeni açıldı.
Halkın bilgisi olmadığı gibi sigortacının da bilgisi yok.
Yok yok, aynen öyle, kesinlikle yoktu. Sonra da şimdi şöyle bir durum var. Gelen kişiye önce güvenli ödeme sistemini anlatıyoruz. Çünkü bir de öyle bir yenilik var.
Bir de onu konuşalım mı?
Aynen, o da biraz...
Şimdi sigortayı bitirelim, güvenli ödeme sistemi.
Aynen öyle. Çünkü o da çok önemli bir konu.
Evet.
Güvenli ödeme sisteminden sonra sigortayı yaptırmak gerekiyor çünkü. Sigortayı kestiriyor. Diyor ki ben bu aracı alacağım. Sigortayı kestiriyor. Biz ancak satış kağıdını dökebiliyoruz. Gelen vatandaşa da şu uyarıyı yapıyoruz. Alacağın araca güvenli ödemeni yaptın mı ve sigortanı kestirdin mi? Şimdi vatandaş da doğal olarak orada bir tereddüte düşüyor. Diyor ki hani almadım daha ben bu aracı. Almaya da bilirsin.
Niye sigorta kestireyim?
Aynen, neden sigorta kestireyim? Orada birazcık tereddütleri var ama vatandaşın. O da yine biraz bizim tarafı zorluyor. Yani gelen adamı numara çeken adam geliyor. Biz orada bir bekletiyoruz.
Aa!
Diyoruz ki bir bekle yani hani önce bir sigortanı kestir, güvenli ödemeni yap. Akabinde dön tekrar numaranı al ve bana gel.
Ne kadar uzatmışlar süreci. Peki.
Aslında evet ama iyi, çok iyi oldu.
Siz yani güvenli anlamında evet. Yani burada mesela zaten aracı alır almaz biz trafik sigortası yaptırıyoruz sonuçta.
Evet.
Burada bir değişiklik yok ama sigorta şirketleri kendini güvene almış oldu.
Yok.
Bu birinci husus.
Aynen öyle.
İkinci husus da güvenli ödeme sistemi aslında resmi ve yasal olarak hayatımıza girdi. Onun haricinde standart elden ödeme yapma şeklinde alışveriş bitti mi? Bu durum ne, ya da ne zaman tamamen sona erecek?
Şöyle, aslında 2 ay önce bu tamamen bitmişti. Sadece vatandaşlara da dediler ki 1-2 aylık daha süreniz var. Güvenli ödeme kullanmak isteyenler kullansın, kullanmak istemeyenler takas, senet gibi şeyler, seçeneklerle geçebilir dediler. Fakat bu o kadar kötü niyetli kullanılmaya başladı ki yani aranızda aslında bir para alışverişi var ama diyorum ki ben ona takas yaptım.
Vay.
Biz onu tabii ki sorgulayamıyoruz. Sen ona ne verdin? Takas sadece araçla da olmayabilir, başka malla da olabilir, başka bir şey vesaire.
Tabii.
Böyle durumlarda da senet yazmaya başladılar bu sefer. Yine biz seneti istemiyoruz. Yani herhangi bir o belgeyi, seneti görmediğimiz için ona da tamam dedik, geçtik. Fakat bunu da engellediler. Şu anda sadece yetki belgesi olan, ticaretle uğraşan araç satan kişilerde senet seçeneği açıldı. Senet yapabiliyor onlar.
O da yetki belgen varsa.
Yetki belgen varsa, satışa yetki belgen varsa. Onun dışında vatandaş aracı 1 milyona da almış olsa 200 bin liralık ya da işte 100 bin liralık bir güvenli ödeme göstermek zorunda.
Ha, yani aradaki takas varsa diyelim ki minimumda olsa bir bedel belirlediler yani.
Doğrudur. İşte bankalar arasında genelde 5 bin liradan aşağıyı kabul etmiyor. Bankalara göre değişiklik gösterebiliyor. E-Devlet üzerinden, yani Takasbank üzerinden yapılırsa eğer bu işlemde 2 bin lira alt limitimiz var. Sonra aynen öyle kendi aranızda istediğiniz alışverişi yapabilirsiniz.
Minimum.
Ama ne oluyor bu sefer? Aracın bedeli satış sözleşmesinde 2 bin lira olarak görünüyor.
Aa, olmaz.
Bu da kimsenin işini görmez.
Tabii herhalde.
Özellikle Fatura kesecek, yani çıkış gösterecek kişiler için çok mümkün değil.
Mümkün değil.
Bu zamanda da işte bu sefer yine gerisine senet yazalım diyorlar. Onu yapabiliyoruz.
Paranın tamamı için o zaman güvenli ödeme kullanmak en doğrusu.
Güvenli ödeme kullanmak en güvenlisi. <chuckles> Aynen öyle.
Peki şimdi güvenli ödemeyi nasıl kullanıyoruz? Bu da çok zor bir süreç diye korkuyoruz.
Hı hı.
Bir de işin maliyeti ne kadar? Yani ben 1 milyon TL'lik bir araç alıyorsam güvenli ödeme sistemi üzerinden bu işi yaparken bana kaç liraya mal oluyor? Bu önemli. Bunlar çok önemli.
160-160 gibi. Bir bankada 130 küsürlerde, diğer bankada 160, E-Devlet'te de 160 gibi bir şey kesiyor. 160 lira satıcıdan hiç fark etmez.
1 milyon TL için mi?
Bedel fark etmiyor.
Ha, bedel fark etmiyor.
Tabii bedel fark etmiyor. Alıcıdan da satıcıdan da ne denirdi EFT'de çıkışa?
160 lira. EFT bedeli denir yani.
Yok bedel.
Ha.
Ha evet, öyle bir bedel yani kesiyor sadece.
Tamam.
Onun dışında bir şey kesmiyor.
Okey. Peki bu sistem nasıl çalışıyor? Yani ben güvenli ödeme sisteminle alışveriş yapmayı zaten tercih ederim. Yani takipçilerimiz de tercih eder.
Kesinlikle.
Çünkü elden para, işte atıyorum sahte para olabilir. Bir sürü risk var orada.
Aynen öyle.
Bir de mesela eskiden duyduğumuz inanılmaz bir dolandırıcılık sistemleri vardı. Ve bu dolandırıcılık sistemin önüne çok güzel geçecek bir şey bu. Yani evet ben arabamı aldım, yani evet ben sattım.
Kesinlikle.
İşte para bilmem kimden geliyordu da işte aracı başkasına geriye takip de yapamıyordu polis.
Evet.
Bir sürü problem duymuştuk geçmişte.
Hı hı.
Şimdi güvenli ödeme sistemi bunların önüne geçecek güzel bir sistem.
Evet.
Biz bu sistemi nasıl kullanacağız?
Şöyle, ben çalıştığım noterlikte haftada 2-3 tane dolandırıcılık hikayesine maruz kalıyorduk.
Birebir.
Yani birebir şahit oluyorduk yani.
Vay be.
İşte atıyorum 200 bin liralık aracı 110 bin liraya koyuyor. Satan memnun, alan memnun gibi. Parayı alan ortadan kayboluyor. Hesaplar kapanıyor. Polis dediğiniz gibi hiçbir şekilde inceleme başlatamıyor. Çünkü hesaplar kapanmış.
Tabii. Aynen.
Yurt dışında bilmem kimin adına açılmış hesaplar. Kesinlikle takibi olmayan ve paranın tamamen gittiği. Siz arabanızı kurtarabiliyorsunuz ya da motorunuzu kurtarabiliyorsanız ne ala, onun dışında onlar da gidiyordu.
Çok yazık ya.
O yüzden güvenli ödeme sistemi kesinlikle çok iyi oldu. Bazı bankalarda, banka ismi versem problem olur mu?
Hiç olmaz. Niye olsun?
Mesela Garanti Bankası'nda inanılmaz güzel bir altyapı oluşturuldu. İlk başta biraz sıkıntıları vardı ama şu anda kusursuz işliyor. Siz internet bankacılığınıza giriyorsunuz. Ben bu aracı, bu plakalı aracımı şu kişiye, TC kimlik numaralı ve IBAN numaralı kişiye işte 300 bin liraya satıyorum diyorsunuz. Girişiniz yapılıyor. Dönüyorum akabinde ben bu aracı şu kişiden bu kadar bedele satın alıyorum diyorum. Onaylanıyor. Başka hiçbir bilgi istemiyor bizden.
Bunları E-Devlet'ten mi yapıyoruz yoksa banka uygulaması?
Hayır hayır. Garanti Bankası'nın internet bankacılığında.
Peki sadece Garanti'de mi var? Diğer bankalarda da var mı?
Hepsinde var aslında ama Garanti'ninki gerçekten kusursuz işliyor.
<laughs> Kusursuz çalışıyor.
Aynen ve çok rahat.
Diğerleri de zamanla kusursuz hale gelirler, evet.
Oturttururlar. Mesela Kuveyt Türk'te şu an kesinlikle yapmıyor, yapılmıyor. Yani güvenli ödeme sistemi yok. Öyle.
Anladım.
Ama diğer bankalarda var. Biz Garanti bu kadar güzel çalışmaya başlamadan önce E-Devlet'e öneriyorduk. E-Devlet'ten de çok kolay yapılıyor. Yine önce satıcı başlatıyor bu işlemi. Satıcı E-Devlet'ine Takasbank yazıyor.
Takasbank yazarak bir ekrana geliyoruz.
Aynen öyle. Bir ekrana ulaşıyoruz.
Adım adım anlatalım tek tek.
Tamam.
Takasbank yazarak E-Devlet'e girdik.
Yazdık. Aynen. Orada güvenli araç satış sistemi yazıyor.
Tıkladık.
Tıkladık. Sonra orada kayıt girişi var. Kayıt girişine giriyoruz. Kayıt girişinde de satıcı girişi Ne tıklıyoruz.
Hı hı.
Burada da yine şirket sahibisinizdir mesela. Şirket sahibi misiniz? Ruhsatın kendi sahibi misiniz? Vekaleten mi geliyorsunuz gibi sorular soruyor bize.
Anladım.
Güvenlik işte o klasik şeyleri okudunuz mu? Onları işaretliyoruz ve devam ediyoruz. Sonra orada bize hangi aracı sattığımızı, kaç paraya sattığımızı.
Aracın marka modelini giriyoruz mı?
Yok yok, plaka yeterli.
Ha, plakasını giriyoruz.
Plakaya giriyor, aynen öyle. Plakaya girdikten sonra TC'mizi giriyoruz.
TC'mizi girdik.
Satacağımız kişinin TC'sini ve telefon numarasını, e-posta adresini giriyoruz. Yani ben bu aracı bu kişiye satacağım diyorsunuz.
Tamam. E-posta, telefon, TC.
Aynen öyle. Bunları istiyor.
Alıcının bilgileri bunlar.
Satıcı, alıcının bilgilerini. Aynen öyle.
Satıcı olarak da biz plakayı, satacağımız aracı ve TC kimlik.
Doğrudur.
Aracın bedelini yazıyor muyuz o ekrana? Ha.
Yazıyoruz tabii ki. Ya ben bu aracı bu bedelle bu kişiye satıyorum.
Tamam.
Siz oluşturdunuz. Size bir mesaj geliyor. Diyor ki Takasbank'tan oluşturuldu işlemleriniz. Sonra ben alıcı olarak dönüyorum. Başlıyorum. Alıcı, aynen öyle.
Gene E-Devlet üzerinden mi?
Alıcı ekranına giriyorum bu sefer. Siz satıcıya girmişsiniz.
Hı hı.
Ben alıcıya giriyorum. Sonra yine aynı sorulara dolduruyorum. Orada da yine sizin bilgilerle benim bilgilerin aynı olması lazım. Atıyorum siz 300 bin lira yazdınız. Ben 200 bin lira yazdım. Mümkün değil. Siz garantinin IBAN'ını yazdınız.
Mümkün değil.
Ben işte İş Bankası'nınkini yazdım. Uyduramıyor ekran.
Ha.
Evet. Sonra ben oluşturduktan sonra bana bir mesaj geliyor. Diyor ki Takasbank'ın şu IBAN numarasına, açıklama kısmına referans numaranı yaz, isim soyisim kısmına Takasbank yaz diyoruz ve parayı kendi internet bankacılığınızdan gönderiyorsunuz.
İsim soyisim Takasbank.
Aynen öyle.
Açıklama kısmına da referans numarasını yazıyoruz.
Referans numaranızı oluşturuyorsunuz. Referans numarasını ilk siz oluşturmuştunuz, bana verdiniz.
Tamam.
Aynı şekilde devam ettim.
Tamam. Bakın bu sistem E-Devlet üzerinden yapılan sistem.
Bu E-Devlet'ten yapılan sistem. Bankaların kendi aralarında yaptıkları var. Normal şartlarda bize söylenen şuydu. Tüm bankacılıklardan karma bir şekilde yapılabilecek bu işlem demişlerdi ama şu an o sistem kesinlikle çalışmıyor.
Henüz başlamadı.
Evet, eminim işe yarar, yani yapılır, yani olur inşallah <laughs> ama yakındır inşallah.
Yakın bir süre sonra sistem, hadi bakalım.
Aynen. Ama şu anda çalışmıyor. Biz o yüzden E-Devlet'e yönlendiriyoruz farklı bankalarınız varsa.
Anladım.
Sonra bana gelen mesajla ben parayı artık havuza gönderiyorum. Kendi hangi Takasbank'a gönderdim paramı.
Takasbank'a gönderiyoruz. Bunu 160 liradan, yani 300.000 TL için 3
Fark etmez, bedel fark etmeksizin sadece EFT parası kesiyormuş gibi düşünebilirsiniz.
kesiyor. Ha öyle mi?
Aynen öyle.
Tamam, okey.
Hiç bedelle hiçbir alakası yok.
Tamam.
Parayı gönderdik ve her iki tarafa da mesaj geliyor. İşleminiz başarıyla tamamlanmıştır. Güvenli ödemeniz havuza alındı. Notere başvurabilirsiniz diye.
Bunların tamamını biz notere gitmeden yapmak zorundayız.
Yapmanız lazım aslında.
Ve aynı zamanda da trafik sigortamızı da yapmak zorundayız.
<laughs> Evet, aynen öyle. Trafik sigortanızı da yapmanız gerekiyor.
Anlaşıldı. Yani işlerin hızlı çalışabilmesi için sizin önünüze geldiğimizde güvenli ödeme sisteminden parayı transfer etmiş olmamız ve trafik sigortasını kestirmiş olmamız lazım.
Evet. Hı hı. Evet. Doğrudur. Güvenli ödeme sistemi eğer araç üzerinde bir rehin varsa, borçtan bahsetmiyorum. Yani bir MTV trafik cezasından bahsetmiyorum. Aracın üzerinde bir rehin varsa genelde bir uyarı veriyor. İşleminiz başarıyla gerçekleştirilemedi diye. O zaman notere başvurup ya da işte E-Devlet üzerinden nerelere borcu var ya da neyle ilgili bir rehin, haciz, şerh var onları görebilirler.
Ama MTV'de trafik cezasında bu uyarıları vermiyor.
Ha, bak bu da sıkıntı. Peki siz ekrana satışı girdiğinizde bu borçları görüyor musunuz?
Görüyorum. Hı hı, görüyorum.
Ha, o zaman size sorunsuz geldiğimizi zannetsek bile bazen sorun çıkabilir.
Bazen sorunlarla karşılaşabilirsiniz.
Anlaşıldı.
Aynen öyle.
Ama zaten satan kişi kendi aracıyla ilgili bu bilgiye sahiptir. Yani MTV borcum var mı, trafik cezam var mı? Bunları biliyorsundur zaten.
Aslında evet de bazen öyle bir şey oluyor ki adam geçişten icralık olmuş
Ha, şey geçişinden, HGS ihlalli geçişten.
gibi yani.
Ha, farkında değil.
Fark etmiyor bazen. Bazen E-Devlet üzerinden bu borçlara ulaşılmıyor. Karayolları borcu E-Devlet'te görünmüyor ya da internet bankacılığında görünmüyor gibi sorunlar olabiliyor. Ya da adam zamanında krediyle almış bu aracı, kredisini bitirmiş, sanıyor ki kendi kendine kalkıyor. Mesela güncel kredilerde var ama eski kredilerde yok bu. Notere başvurup önce bir haciz, rehin, şerhlerin kaldırılması gerekiyor.
Şubeden hallediyorsun onu da gidip.
Şubeden, aynen öyle.
O da büyük süreç yani.
Evet.
Eski kredilerde var hala biliyorum.
Aynen öyle var.
Ama güncel krediler bildiğim kadarıyla otomatik olarak kapanıyor.
Otomatik kalkıyor. Kimseye sor.
Yani olması gerekeni şimdi yapmışlar bankalar. Aslında çoktan bunu yapmaları lazımdı.
Anca. Aynen.
Umarım her banka arasında bu sistem sorunsuz şekilde çalışmaya başlar.
İnşallah, evet.
Fakat tabii işin maliyetlerinden artmasından da korkuyoruz. Sürekli böyle bir şeylere çok fazla zamlar geliyor diye. Mesela işte atıyorum 160 lira şu an kabul edilebilir bir rakam mesela araç satış için.
Evet.
Hani iyi tamam çok da değilmiş falan dedim ben mesela ilk duyduğumda. Ama mesela işte atıyorum 1600 lira falan olursa bu rakamlar korkunç olur yani.
Yani sanmıyorum. Şu anda bence o kadar yükselmez. Yılbaşıyla da birlikte yükseleceğini sanmıyorum yani.
İnşallah yükselmez.
Bu nasıl banka işte mesai saati dışında başka bir bankaya EFT yoluyla para yolladığınızda bir miktar kesiyor. Aslında aynı mantık.
Anladım.
Sanmıyorum fazla kesileceğini. Umarım.
Konuştuklarımızı şöyle hafifçe özetlersek iki önemli gelişme var. Bunlardan bir tanesi güvenli ödeme sistemi, ikincisi de trafik sigortası.
Güvenli ödeme. Hı hı.
Bu ikisinde ciddi değişiklikler oldu. Güvenli ödeme sistemi haricinde alım satım şu anda mümkün mü?
Mümkün değil. Yetki belgeniz yoksa mümkün değil.
Tamam. Yani ticari olarak bu işi yapmıyorsan, yani herhangi bir galeri değilsen veya işte herhangi bir otomobil distribütörü ya da satış noktası falan değilsen, kişiler arasında alım satımlarda artık güvenli ödeme sistemi kullanmak şart.
Aynen öyle. Hı hı. Şart.
Bu birinci değişiklik ve sistemin nasıl çalıştığını az önce Bahar Hanım zaten detaylarıyla anlattı. İster bankalar arası olsun ama şunu soracağınızı çok iyi tahmin. Benim İş Bankam var, onun Akbank'ı var, eyvah ne yapacağız? Orada da E-Devlet üzerinden sistem çalışıyor.
Çok daha güzel çalışıyor.
Ve o sistem üzerinden alım satım için gerek vereceğiniz bedeli Takasbank'a gönderiyorsunuz. Sonra bildiğim kadarıyla işte her iki tarafta onayladıktan sonra para satıcının hesabına geçiyor direkt.
Ne zamanki vezneye gittiniz, araçta yeni sahibinin ismi, soy ismi yazdı, ruhsat çıktı. Para bankanıza bağlı olarak 5 ila 15 dakika arasında hesabınıza düşüyor.
Düşüyor. Ama sen zaten gönlün rahat.
Aynen öyle.
Para devlette.
Aynen öyle. Havuzda
Evet. O yüzden hani alıcı satıcı IBAN bilgileri, telefon ve benzeri hani ihtiyacımız olan tüm kalemler birbiriyle örtüşüyor.
örtüşüyor.
Sistem kabul etmiyor zaten.
Örtüşmezse kabul etmiyor. Zaten aynen. Tüm gün bunları yaptınız. Satışı verecekken başka bir şey çıktı ve olmuyor. Yani vazgeçeceksiniz bu işten.
Süper.
O zaman da yine iptal seçeneğini kullanarak güvenli ödemede, her bankada var yine güvenli ödeme iptal et.
Ne olacak? Ha.
İptal ettiğiniz an paranız hesabınıza 3 dakika içerisinde geri dönüyor Takasbank'tan.
Müthiş.
Aynen.
Bu da çok rahatlatıcı bir bilgi.
Evet.
Çünkü hakikaten iptal etmek zorunda kalacağın bir şey olabilir son dakika.
Olabiliyor tabii.
İnsansın yani veya işte satıcının da bilmediği bir şey olabilir.
Borç çıkabilir vesaire. Hani o tarz rehin hacizlerde.
Tam o kısım mesela az önce bahsettiğimiz rehindi, borçtu.
Hı hı.
Takasbank sisteminin görmediği bir şekilde sizin önünüze gelmiş parayı göndermiş olabiliriz.
Aynen.
Ve o borcun kapatılması uzun bir süreç alabilir.
Aynen öyle. Evet.
Yani hemen hallolacak bir şey değildir de bir iki güne çözülecek bir şeydir. O sırada iptal seçeneğini kullanırız. Peki iptal seçeneğini kullanmayalım.
Kullanabilirsiniz.
Param orada dursun, 2-3 gün sonra ben tekrar geleyim şekli var mı?
Onda da yok, 2-3 gün değil. 24 saat içerisinde iptal etmediğiniz sürece 24 saat içerisinde aynı referans numarasıyla satışı devam ettirebilirsiniz.
Ha iyi.
Hani bugün gidelim yarın veriyor ama iptal ettiğiniz anda direkt paranız düşüyor hesabınıza.
24 saat veriyor. Hesabınıza geliyor.
Aynen öyle.
Vallahi güzel, benim içimi rahatlatan bir şey oldu bu.
Kesinlikle.
Özellikle işte haksız kazanç sağlayan bir sürü böyle dolandırıcılık hikayeleri duyduğumuz zaman insanlar üzerine aman Allah'ım falan diyorduk yani. Allah korusun bizim başımıza gelmesin.
Aynen öyle.
Biz de işte çok motor değiştiriyoruz, alıyoruz, satıyoruz sürekli ve etrafımızda bu hikayeleri duydukça alıp satarken korkuyoruz. Yani size geldiğimiz zaman bile diyorduk ki ya işte tedirgin <laughs> oluyoruz hani ya.
İnsan tereddüt ediyor.
<laughs> Bu insanları da yeni tanıdık ama bakalım hani <laughs> gözünün içine bakıyoruz öyle adamların.
Evet.
Bir şey çıkmasın diye. Çünkü adam diyor ki ben bunu oğluma alıyorum diyor. Abi tamam oğlunu alıyorsun da hani oğlunun üzerine olacaksa oğlunun hesabından gelmesi lazım. Tamam diyor adam, bir kısmını oğlum gönderiyor, bir kısmını kendi gönderiyor.
Aynen. Çok oluyor. Çok karşılaşıyoruz.
Ya abicim eyvallah da bu sen oğluna göndereceksin, o hepsini gönderecek falan diye. Yani işin böyle legal olması için doğru şekilde risk ortada bırakmayacak şekilde ticareti yapabilmek için, alım satımı yapabilmek için diyeyim, ticaret daha doğru tanım olmaz. Alım satımı yapabilmek için hakikaten her iki tarafın birbirine çok güvenmesi gerekiyordu. Yani ben önce alıyordum, sohbet ediyordum. Hani ya nasıl biri falan diye tanımaya çalışıyorum. Bir üç kağıt çıkarma altından tutarlı konuşuyor mu? Bunlara bakıyorum hep.
Doğru.
Ondan sonra notere geliyorduk sizin önünüze. Oraya gelene kadar 50 tane referanstan geçiyor kendi kafamızdaki checklistleri.
Şimdi çok daha güvenilir oldu.
Çok güzel olmuş.
Aynen öyle yani.
Süper. Benim içim çok rahat. Şimdi rahat rahat.
Benimki de. <chuckles> Biraz sadece şu an halkın bilinçlenmesi bu konuda, onların da tam anlamıyla kafalarında oturtabilmesi gerekiyor.
Aman gel, <laughs> buyur abi gel. Evet.
Onun dışında başka hiçbir problemimiz kalmadı. Vatandaş geldiği zaman diyor ki ya işte şunu yaz geç, hani biz kendi aramızda hallettik. İşte 3 ay önce aldım, babam o benim, kardeşim o benim, artık hiçbir işe yaramıyor. Ya baban da olsa kardeşin de oğluna da satsan bir bedel yatıracaksın. Devlet onu görecek, güvence altına alacak. Seni de güvence altına alacak, satıcıyı da alıcıyı da güvence altına alıyor. Sonra işlem yapabilirsin diyor. Yani bunun artık hiçbir lamacımı kalmadı.
Çok güzel olmuş. Artık kafamız rahat.
Aynen. <chuckles>
Demek ki bundan sonra dolandırıcılık hikayeleri çok duymayacağız. Güzel oldu valla.
Umarım, umarım.
Trafik sigortası konusu da başlı başına çok önemli bir konu. Onu da artık hani baştan anlattım, tekrar anlatmayayım. Bu şekilde ilerlememiz gerektiğini cebinize mutlaka koyun. Notere gitmeden önce orada beklemek, boşuna bir kargaşa yaratmak istemiyorsanız ya da insanları bekletmek istemiyorsanız bu anlattıklarımızın doğrultusunda ilerlemenizi tavsiye ederiz.
Bekletmek.
Ağzınıza sağlık, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyif aldım, çok güzel oldu.
Ben de.
Biz de çok bilgilendik hakikaten. Ben de bilmediğim birçok şey öğrendim. Sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa arkadaşlar videonun altında yorumlarda lütfen bize sormaktan çekinmeyin. Elimizden geldiğince cevap vermeye çalışırız. Bahar Hanım da izler, Bahar Hanım da takip edecek.
Evet, evet, takip eder. <laughs>
O da yorumlara cevap vermeye çalışır. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.